Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin Müzekkin Nüfus adlı eserinden sayfa 202 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ey kardeşim! Senin de bu şerbette arzu ve isteğin varsa dünya şarabını terk et. Dünya şarabını terk etmeyen ahiret şarabına nail olamaz. Kendisine ahiret şarabı helal de olmaz. Terk etmek o demektir ki tövbe edesin, istiğfar edesin ve bir daha içmeyesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim ki bu dünyada şarap içer de tövbe etmezse Allahu Teala Celle Celaluhu o kimseye ahiret şarabını haram eder. Bu hadisi şerif amdır, geneldir. Bunda hususiyet aranmaz. Bu bütün müminlere haramdır. Gerek erkek gerek kadın, gerek bey, gerek paşa, gerek sultan ve gerekse kul olsun. Dünyada şarap içenlerden biraz daha bahsedelim. Zira söz sözü açar imiş. Dünya şarabının dünya ve ahiretteki zararları pek çoktur. İçenler iyi dinlesinler. Ta ki içmekten vazgeçip dünyalarını ahiretlerine tercih ederler. Ahireti satıp dünyayı almaktan vazgeçerler. Bir daha içmemeye söz verirler. Zira bu hallerinde devam etmeleri kendilerini ahiret şarabından mahrum edecektir. Eğer bir kuyuya bir damla şarap bulaşsa ve zamanla bu kuyunun suyu çekilse ve toprakla dolsa ve o civarda bir cami yapılsa da tam o kuyunun üzerine ve bulunduğu yere minare yapılsa ve ezan okunsa o ezanlar keşke buraya minare yapılmasa da bizi buradan okumasalardı der. Ezan okuyan da aynı şekilde düşünür ve söyler. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurur ki, bir kimse bir defada olsa içki içse o kimsenin gönlü kararır. Hemencecik tövbe edip de bir daha içmese tekrar kararan kalbi ve gönlü yeniden ağarır. İki defa içse onun amel defterini yazmakta olan melek ondan nefret eder ve rahatsız olur. Üç defa içtiğinde Cebrail aleyhisselam rahatsız olur. Dört kere içse İsrafil aleyhisselam rahatsız olur. Beş kere içse Mikail aleyhisselam ondan rahatsız olur.
6 defa içse denizdeki balıklar rahatsız olur. 7 kere içse gökler ve semavat ondan rahatsız olur. 8 defa içse yerler ve 9 defa içse bütün kainatta bulunanlar ondan rahatsız olurlar. Bizar, bıkmış, usanmış kalırlar. 10 defa içse cennet o kimseden rahatsız olur ve cennetin kapıları o kimsenin yüzüne kapanır. 11 kere içse cehennem kapıları o kimseye açılır. 12 defa içse arş o kimseden bizar olur. 13 kere içse kürsi o kimseden bizar olur. 14 kere içse arşı hamleden melekler o kimseden bizar olurlar. 15 kere içse cebbar alem o kimseden bizar olur. Cennette Allahu Teala'nın Celle Celaluhu cennetlik kulları şarab-ı tahur içeceklerdir. Cehennemde yananlara zebaniler akan irinleri verirler. Zira onlar dünyada iken içki içtiler. Yasaklara riayet etmediler. Bu sebeple cehennemde içki yerine irin içerler. Yılan ve akrepler o kimseyi sokarlar. Onun başına bir melek dikerler. Ona devamlı vurur. Cehennem denizinin ortasına düşürür. 40 yıl kalır. 40 yıl sonra o ateşin alevleri o kimseyi yukarı çıkarır. Ona bakmakla vazifelendirilen melek ateşten sopa ile o kimsenin başına vurur. Tekrar o kimse ateş denizine batar gider. İçki içenler devamlı olarak bu minval üzere azap eder dururlar. İmam-ı Ebu'l-Leys içki içenin başına 10 türlü musibetin geleceğinden bahseder. Bunların birkaçı şudur. Deli olurlar. Çoluk çocuk onları maskara ve alaya alır. Akıllar onları görünce horlarlar. Akıllı olan kimseler onları görünce horlarlar. Bir hikaye. Ebu'l Leys buyurur ki, bir sonraki derste devam edelim inşallah. Hikayemiz uzun çünkü. Ve bi hürmetil esmaül husna ve bi hürmetil Fatiha.